Merhaba. Şimdi bu videonun konusu şu. Bir bilge demiş ki, hazır kulaklara fısılda. Şimdi bakalım ben de hangi hazır kulaklarla buluşacağım. Şöyle ki baharı yaşıyoruz. Harika bir bahar. Özellikle e, ben Ankara'dayım ve Ankara'nın doğası efsane. Her yer şu anda çiçek açmış. Her ağaç diğer ağaçla bir sanki yarışta, güzellik yarışında. Bahçemizde leylaklar var. Geçen yıl muhteşem açtılar. Hepsi birbirinden e, sanki böyle yarış halindeydiler. Fakat bu, bu yıl yan bahçenin leylakları yine harika açtı ama bizim leylaklar açmadı. Bir dikkat ettim. Leylağa biraz daha yakın bakınca geçen yılki çiçekler kupkuru bir şekilde dallarda duruyor. O çiçekler düşmemiş. O çiçekler orada ama kuru kuru orada. Dolayısıyla leylak yeni çiçek açacak yer bulamamış o eskilerden dolayı. Ve bu bana şunu hatırlattı. Acaba ben de hangi böyle eski düşüncelere takılıp kalmışım? Yeni düşüncelere yer açamıyorum. O eskinin dedikodusunu yapıp duruyorum. Ya da bakın bakalım siz kendi söylemlerinizde ne kadar yenidesiniz? Ne kadar yeni kelimeler kullanıyorsunuz? Yoksa durup durup eski beni, eski plakları şöyle tozlu tozlu hep aynısını mı çalıyorsunuz? Şimdi benim yeni programım Merhaba Yeni Ben. Ve o yeni bende muhteşem dönüşümler olacak. Ve bu dönüşümlere niyet edenlerle bu dönüşümün basamaklarında çabayla, istikrar ve idrakla bu dönüşüm aşamalarında onlara yol arkadaşlığı yapmayı kabul edenlerle Haziran ayında merhaba diyeceğiz yeni benle. Yani reset yapacağız kendimize. Yani güncelleyeceğiz. Şimdilik bugün mümkünse bir bakın bakalım yeniye ne kadar yer açıyorsunuz? Eskinin o kokuşmuş, artık beslemeyen ama alışkanlığı olduğu için bırakamadığınız nelerle oyalanıyorsunuz? Sevgiler.